Hepinize merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ve kuzenlerimle birlikte çok güzel oyun oynayacağız. Alfabenin A'dan Z'ye tüm harflerini bu kutunun içine koyduk. Şimdi olay kısaca ben size anlatayım. Kutudan bir tane harf seçiyoruz ve seçtiğimiz harfle ilgili eşya, abajur, yemek ne varsa. Biliyorsunuz zaten olayı, ben size anlatmıştım.
Evet.
Bu arada hepimizin mesela C mi çıktı? Bir şey ararken, evde bir şey ararken telefonla kendimiz video çekeceğiz. Ve buraya eklemelerini yapacağım. Hazır mısınız?
Evet.
Ee,
Videoları başlatalım mı?
Videola başlayalım.
e, telefon videoları başlatalım.
Ben açtım.
Hazırsınız. Aa, en hızlı şekilde, tamam mı? İlk bulan uçsun. Bulamayan da hemen gelsin bulamadım desin. Ben de şuradan başlatıyorum hemen videomu. <laughs> Şu an hepimiz görünüyoruz bende.
Hepimiz buradayız şu an.
Tamam, telefonu şuraya koyuyorum. E, ilk küçük olduğu için Özgüsü seçsin ilk harfimizi.
Tamam.
Tamam, bir tanesi düştü.
Düştü.
Koyuyorum. Bakalım ilk harfimiz ne çıkmış. Bunu hemen
M.
M.
şöyle bir gösterelim.
Gösterelim.
M harfi çıkmış. Şu an aklımda M harfiyle ilgili hiçbir şey yok.
Bende de.
Şunu hemen atıyorum.
Benim var bir tane.
Bekle. Hazır mısınız? Başla. <laughs> Sanırım buldum arkadaşlar.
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 Gerçekten buldum. Var mı? Buldum makarna.
İlk önce bu odaya gireceğim.
<laughs> Ay.
M ile ne var? Buldum.
Adı ne onun?
Şey var mı?
Makarna.
Ben buldum arkadaşlar.
<laughs>
İlk ben buldum.
Yemin ederim ilk Özgüsü buldu ya.
İlk ben.
<laughs> Makarna. Tamam, kapat. Makarna. <laughs>
İlk ben buldum valla.
Yemin ederim ilk Özgüsü buldu ya.
Ben ilk ben geldim.
<laughs> Makarna. Tamam, kapat telefonları. Pat. <laughs>
Mat buldum ilk ben. O ne?
Mat. Mat.
Bu mat.
Otur. <laughs>
<laughs> Çok iyi.
Arkadaşlar görüyorsunuz Ceren, kapat kamerayı şimdi, bitti. Ceren M harfiyle buldum, bir de ilk başta bu buldum demiyor muydu?
Evet. Muz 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 vardı evde.
<laughs> Muz çekmecedeydi. <laughs>
Ben dolapta bakıyorum.
Hemen makarnaya gittim. Neyse. Bulamadı Ceren'e bir ceza. Ver kızım pudrayı.
Bence en sonda dökelim.
Oyun, oyun sonuna kadar bunu da idare etmek zorundasın.
Şimdi hep.
Gel kız.
Dur.
Ağzına girmesin.
Şöyle bir telefonuma da gelmesin.
Bence ruj ver, yanaklarını
Hayır ya,
Bence de.
gözüksün.
hayır hayır ya. O video sonunda yapalım.
Bence şey yapalım.
Tamam gel.
Şunu gıdıklayalım.
Kafama dök.
Tamam yeter.
Tamam. Benim şurama. Of, üstüm yıkanır mı?
Makarnayı şuraya atıyoruz.
Attık buraya.
Bir saniye.
Allah.
Ceren kay kaybettiği için yıldız vuracağız yüzüne.
Tam Ceren'e bir tane yıldız çaktık. Kaybedene yıldız.
Evet. Başlatalım mı?
Evet sıra.
Ana ben sildim. Aman bir daha yani silmedim de.
Aynen. Bit Hayır bitirdin mi?
Evet.
Bitirin zaten videoları sonra.
Ha.
Başlatıyoruz. Şu anda ben çekiyorum.
İlk Ceren çeksin.
Hayır
Ceren daha
Ben çekeyim.
sen ben. Aha küçükler çekiyormuş pardon. Bakalım bu sefer kim bulacak?
Çekiyorum.
Seç bakalım. Düşürme. O tarafa doğru göster. Şu an kamera sadece giderken lazım size gençler.
Arkadaşlar F çıktı.
F.
F harfiyle bir şey bulmaya gidiyoruz. Hazır mısınız? Başla.
Buldum. Buldum.
Aa, far!
Far yok mu?
F, F, F.
Far yok. Far.
Buldum.
Far.
Buldum.
Evet.
Far. Far nerede?
İyi de bu odadan çıkmamız gerekiyordu.
Far, farın mı yok ya senin?
Hayır ben direkt oradan gördüm.
Tamam oturun bakalım.
İlk sen far.
Bir de aynı şeyi bulmak yok.
Buldum. Far.
İkiniz de ben direkt oradan gördüm.
Hayır. Hayır. Tamam oturun bakalım.
Far. İlk sen yıldız.
Bir de aynı şeyi bulmak yok. İkiniz de far buldunuz çünkü.
E, nereden bilelim?
Ama ilk ben buldum.
Otur bir.
Ama ilk ben buldum.
Fondöten far far bulduk mu?
Bulduk.
Bulduk. Kimse ceza vermiyor. Sen bulamamıştın.
Hayır. Ha evet, o zaman öyleydi evet.
Bırakın.
Videoyu kapattım. Tekrardan başlatıyorum.
Şimdi başlatmayacağım ben.
Bak o, şuraya bırakın ya.
Bekle.
Güzel oyundu. Devam ediyorum. Sıra bende.
Evet yeniden başlattım.
Senay, Gafida.
Hadi bekleyin. Şimdi ben çekiyorum. Ne olur güzel bir harf çekeyim. Bakın tekrar söylüyorum. Bu odadan bir şey bulmak yok.
Tamam.
Tamam.
Çünkü bu oda çok yakın. Direkt ben kazanıyorsunuz.
Okey.
Buraya yasakmış.
Ki bu odada her şey vardır. D harfiyle bir şey buluyoruz. Hazır mısınız? Başla.
Ben buldum. Hayır, getir onu, getireceksin. Ama getireceksin.
D, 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 tarak. D, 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 da.
Eee
D, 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 D.
Des, dem, dem.
Dinozor. Aa, D ile ne bulacağım ki ben?
Dem, dem.
D, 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 değnek. Değnek. Değnek, değnek, değnek.
Buldum. Demlik.
Buldum.
Demlik.
Buldum.
Demlik, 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 demlik.
Değnek.
Demlik.
Değnek.
Demlik.
Arkadaşlar domates.
Demlik.
<laughs> Domates buldum ya.
Demlik valla.
O değnek bulmuş. Diğeri ne buldun?
Ben demlik buldum.
Tamam kapat kamerayı oraya. Bak buraya gelin, şunları kapatın. Ben bir dem şey değnek buldum.
Kapattım. Ben domates buldum.
Ben de demlik buldum.
Şuraya atalım şöyle.
Ay şaka gibi ya Rabbi.
Ay.
Gittim dem. Dem yaptım zaten, videoda görmüşsünüzdür. Dem dem geldi aklıma.
Ay.
Öyle bir koşuşum var ki.
İki, üç.
Özgür çekiyor.
Özgür seç bakalım.
Ben mi?
Evet tekrar çekiyoruz.
Çekiyorum.
Ne gelecek acaba?
E çıktı, hadi bakalım. E.
İlk ikimiz başla. İlk ben çıkacağım bu sefer.
Elbise, elbise, elbise.
Eğik gibi yok mu? Eğik gibi anne. E.
E S E.
Ey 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 ey. Ey ey.
Buldum. Lan kesin şey kazandı.
Elbise. <laughs> Buldum vallahi buldum.
E yok mu?
El kremi.
Elbise.
Krem, el Kremi.
El kremi, krem, el
El
Bir saniye, bir
kremi.
kremi. Hayır ben buldum.
saniye.
Neyse, neyse. El kremi buldum.
Ben buldum.
Hani bu odadan almak yoktu?
Şimdi bir saniye.
Evet. Ama yoktu.
Elbise diyerek buldum ama o monttu. Yanlış anladım, o yüzden elbise.
Tamam. Ay sayılır.
El kremi buldum ben de. El kremi.
Ben de el kremi buldum.
Hani? Hepiniz de aferin lan. Hepiniz iyisiniz. Sıra Ceren'de.
Ay yoruldum. Yoru, yoruldum ya.
Ceren'de.
Ben de çok yoruldum. Oruç oruç.
Çok yoruldum. Abi de yeniden başlattım.
Ben de başlattım.
Çekiyorum.
Çek.
Ay çok heyecanlı.
Bu sefer ilk ben çekeceğim. Hiç ben çıkamadım.
<laughs>
Ne bu, ne bu, ne bu? Açamadım.
Ne?
C.
C harfi başla.
Buldum.
C, C, çanta değil.
Anne çantam nerede?
C ne?
Cüzdan. Cüzdan bulacağım. Cüzdan.
C.
Aa, cüzdan buldum.
Ya! Dur ayağım.
Cetvel yok mu?
Cüzdan buldum. Cüzdan bulmayın.
Cetvel lütfen.
Ben düştüm, kamera bozuldu. Şurayı görüyorsunuz.
Cüzdan buldum. C'yi çektim. Cüzdan buldum. Direkt ben koştum.
Ayağım çok acıdı ya.
C buldum.
Ben de buldum. Casio işte, kutusu öyle.
Ben de aynı.
Hayır ama Casio diye bir şey yok.
Ama var Casio bir şey işte,
Ama var yazıyor.
Ama markası o.
marka. E marka işte.
Olsun. Bu da cam.
E tamam o zaman ben de neyle başlasın bunu alıp gelin. Böyle bir şey var mı? Yok ki böyle bir şey.
Var.
Ama doğru söylüyor sanki. Bir saniye.
Ama yok öyle.
Ben cam buldum.
Ben cüzdan buldum.
Ayağım çok acıdı. Özgü su.
Kolye.
<laughs> Kasiye olmaz, bir pudralayalım Özgü suyu.
Tamam hadi tamam. Tamam hadi tamam tamam.
Gel.
Al yıldız. Hayır ya, yıldızlayacaktık mı?
Ha, bir pudra bir yıldız.
Tamam saçıma yapma. Yüz...
<laughs>
Tamam oldu artık. Yıldız da yap, ben yıldız istiyorum.
Evet. Yıldız. Nereye yapayım? Alnının ortasına.
Hintliyim ben, Hintliyim.
Üç tane.
Devam ediyoruz ve sıra bende.
Üç tane yaptı.
Evet.
Haksızlık.
Abi ayağıma çok kötü düştüm ya. Çok kötü acıdı.
Nasıl kaydın oradan?
Bilmiyorum.
Abi çok kötü olmuşum.
Bir tane seçtim. Ay çok heyecanlı bu oyun ya. Nasıl bir şey bu?
Evet.
J bok buluruz. Ne bulacağız J ile ilgili?
Jelibonu ben buldum.
Bu. J. J. Buluruz. Ne bulacağız?
Arkadaşlar.
J, J, J.
Hayır hayır.
J, Jardin, Jacobs.
Sakın.
J, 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 Jale.
Jelibon. Arkadaşlar.
J.
Jelibonu buldum.
J.
Direkt kaptım. Jelibon. Bakın kimse gelmedi.
Ama bir şey diyeceğim.
Bak Özgüsü geliyor şu an.
Ya ama.
Jelibonu ben buldum. Oh, canıma değsin.
O ne, onlara ne parası vereceğiz biz?
Maalesef bulamadım.
Sana vereceğim ben.
Hanımlar.
Anne.
Ne?
Ya YouTube videosundayım ama her şey duyuldu şu anda ya.
O da bulamadı. İkisi de pudra.
Ama bana üç tane yaptığı için gördüğünüz gibi, o yüzden ben ceza yemiyorum.
<laughs> Otur.
Tam pudra dökeceğim sana da.
Arkadaşlar ben e, bulamadım çünkü J ile sadece jelibon var. Başka evde ne var ki?
Sana da.
Bu arada yorumlara J ile harfli bir eşya söyleyin, tamam mı?
Aynen. Ya bana yok.
Bana bana ben de bulamadım.
Ama senin şeyi sen döktün kafana.
Oha, şu kamerayı kapatmayın.
O orada her şey.
Ha, kaç tane döktün?
Bir tane fısladım.
Ya bana da dökmemen gerekiyordu. Bana zaten yıldız döktü.
Sen dökmedim.
Tamam.
Susun.
Ya olmadı ki bu video ya.
Oldu oldu. Ya baba videodayım ya.
Allah herkes kaçıp duruyor. Bir çıkın. Ay onu oradan niye alıyorsun şimdi?
Oğlum bunun ne işi var senin? Neyi var senin bunda? Ne işin var?
Ya video çekiyorum, onunla işim vardı, gösterdim.
Ne yerde duran şey ne görecek?
Allah Allah.
Kim görecek ha?
Al al, bitti işim, şimdi alabilirsin.
L. Şimdi ufak bir hile yapacağım. Lamba. <laughs> Oturduğum yerde yapacak hiçbir şeyim yok valla, kazandım. Lamba. Gelsinler bakalım. Hadi öpüyorum.
Ne, ne istiyorsunuz ne?
O limon mu peki? Soda o.
L ile ne var? Limon var da Ceren aldı limonu.
Hala bekliyorlar.
Lezgek. Vulays.
Arkadaşlar kaybettiniz.
Kesinlikle Ceren kazanacak.
Ne istiyoruz ne?
Ceren limon var aşağıda. Ceren aşağıda limon var. Meyvalık da var.
Gördüm. Gördüm. Limon buldum.
<laughs> O
Buradan bulmak yoktu.
Ne arıyor?
yoktu. Ceren sordu, ben hayır dedim.
Var. Limon sodası.
Ne hayır dedin ya? Sen burada yok demedin mi?
Evet.
Evet ben de yok dedim.
E aldın oradan.
E sen burada ne yaptın?
Bana ne? Lamba.
Cansu. Sen anneannene gidip çamaşırlık alacaktın.
Limon buldum.
Lamba.
Hayır, seninki sayılmıyor.
Niye sayılmıyor ya?
Ya buradan aldın.
Ben onlara söyledim hile yaptığımı, kabul ettiler.
Biz etmedik.
Biz etmedik aynen. Bu arada ben limonlu soda buldum.
Tamam.
Göstereyim hatta.
Bunu kabul etmemiştim ama hadi kabul edeyim.
Ben çekeceğim.
Çek, sonra son oyun.
Ay şunu geriye.
Şunu çekeceğim.
Ceren harf seçmeye başladı bile.
Arkadaşlar çektim.
Hepimizde bir yıldız var.
Bende üç yıldız var.
<laughs> Sana yakışıyor diye yaptım.
Dur, nereye gittin?
Ne geldi ki?
Daha göstermedim. İz, İzleyicileri göstermedim.
Ben gördüm ama. Geldim.
Hadi göster. O. O harfiyle.
Ne arıyorsunuz?
İlerle ya, ilerle.
Oyuncak. Oyun.
Hayır mı? Tamam say hadi oğlum.
Oyun. İlerle. Oyun.
Hayır mı? Tamam say hadi oğlum.
Oyuncak arkadaşlar. Anne bekle, geliyorum. Oyuncak. Şöyle oyuncak.
Orkid.
Ya.
Ceren ayıcık buldu. Ben e, pek buldum yani O ile başlıyor.
Oklava.
Orkid. O da oklava bulmuş.
Bir şey diyeyim mi? Bence teyzemgile de çekelim.
Bir bakıyorum. Bakıyorum.
Evet. Yoruldum ha.
Birazcık çok kesmiş olabilirim çünkü hep annem gibi babam gibi geldi. İftara yakın çekiyoruz bu videoyu o yüzden.
Evet. Ne?
G.
Gel.
Ben G ile ne bulacağım ki?
Ben G ile bulacağım Öyle bir şey yok ki.
<laughs>
Ne bileyim.
Ben buldum.
Ben buldum.
Göt. <laughs> Göt.
Göt bulmuş Cansu.
Eşya. Vallahi eşya.
Eşya. Kırılmaz cam. Ne bileyim.
Gül. Bakın mavi de olsa sonuçta gül.
Gül onu ayağına geri götür şimdi.
Göz de göz göz.
Ya gel gözü de dedi bana ne? Özgü
Ya
Bana bak.
bırak.
ben de üç tane var zaten abi.
Bir tane daha.
Aa!
Göz desene kızım. O göz dedi, sen göz
Oha!
Sen?
desene.
Ben gül dedim ya.
He.
Gül gösterdim.
Arkadaşlar görüyorsunuz şeyi buraya koyduk.
Aldınız yani.
Şimdi burayı teker teker topluyorsunuz, hadi bakalım. <laughs> Bir yüzlerinizi çekeyim.
Ha, sen neden? Çok komikim.
Özgü Su, Ceren, bu da ben.
<laughs>
Hadi bay bay.